Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte tahmin edin ne yapıyoruz? Labubu açılışı yapıyoruz. Önce şöyle labubumuzu göstereyim size, tahminleri alayım ne çıkacak size. Yine Begin to Energy yine Enerji serisinden aldım arkadaşlar. Çünkü ben bu seriyi çok seviyorum ve ben Luke'un çıkmasını istiyorum. Sizce ne çıkacak? Bana daha önce Secret Loyalty kardeşime çıkmıştı. Ee, ve şu anda beş tane olacak neredeyse. Bir tane Have Seat'imiz var şu anda. Çin'den de gelecek dört tane. Evet, şimdi ilk size göstereceğim açıp. O zaman öyleyse açalım. Şurasından şöyle. Bu sefer düzgün açacaktım ama yine birazcık karmaşık oldu. Böyle yapalım. Uy. Bakalım ne çıkacak. Hmm. İçinde bir labubu oldu. <laughs> Evet. Bakalım. Arkadaşlar içinde kart yok gibi. Her şeyse. Neyse ben direkt açıyorum. Ne çıkmış? <gasps> Çok istedim. Arkadaşlar içinde kart yok. Neyse ama sorun değil. Orijinal bu arada yine. Kare kodu var ama içindekiler orijinal mi tam belli değil. Yani bilmiyorum ama. Ay çıktı, şuna bakar mısınız? Bundan istiyordum bu arada. Bundan istiyordum. Ben bunun çıkacağını tahmin etmiştim bu arada. He. Alırken hatta Fresh'e sorabilirsiniz. Onun da ne çıkacağını tahmin ettim ve o çıktı. O da Have a Seat aldı. Sarı olan çıktı. Yani neydi onun adı? Baba. Ya bunu çok seviyorum ben. Ben bunu çok seviyorum nedense. Yani mavi rengi çok seviyorum. Ama Luke'un çıkmasını da çok istiyorum. Yine de Hofe de çok güzel ama. Neyse arkadaşlar. <laughs> Çok sevinçliyim şu anda. Hemen Fresh'e bindirmem lazım. Arkadaşlar Fresh çok sevindi. Şu anda e, tüm labubularımızı getiriyor ve göstereceğim size. Evet, Labubu cehennemi. İlk öncelikle tanıtalım size. Labubu cehennemi. Böyle Labubu cehennemindeyiz arkadaşlar. Şu anda tam beş tane var. Birincisini göstereyim. Ee, Happy neydi bunun adı? Happy bir şeydi.
Happy Factor.
Coca-Cola. Happy Factor. Biz neredeyse bize çıkanların hepsinin adını ezberledik neredeyse. Bu Happy Factor. Yani bu da orijinal.
Ee, Seed gibi Coca-Cola tutan elinde. Ee, yani Coca-Cola serisinden. Sonra bu Have a Seat serisinden bugün aldık yine. Bakın bu da orijinal, gördüğünüz gibi şu ayağında şey var ve e, bunun olması orijinal oluyor ve e, adı da Baba. Baba. Yani sonra Loyalty. Loyalty de çok kardeşime çıktı daha önce. E, bunun biraz birazcık şey olmuş. Neyse sorun değil ama tüm labubularımızı seviyoruz yani. Sonunda bu şimdi çıkan Hofe. Hope. Hofe miydi? Hope miydi?
Hop. Hop.
Hope. Hope'ymiş arkadaşlar. Hmm, benim en sevdiklerim ve Secret. Gizemli. Bunun çıktığına inanmamıştım ben. Hatta tatil videosunu izleyenler de biliyordur arkadaşlar. Ve hepsini elimizde tutalım hadi.
Bu Almanca. Bak. T H B M.
Evet Almanca. Tamam. Arkadaşlar şunlara bakın. Sen de bunları tut Fresh. Fresh bunları tut. Fresh kameranın yerine. Çok güzel değil miler? Bunlar çıktığını ağlayacağım şimdi arkadaşlar. Neyse. Sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Siz de labubu aldıysanız hepsinin hangi renk çıktığını bana söyleyin ve hangi seriden olduğunu. Yani çok merak ediyorum. Neyse. Sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın.